Bu oyunun ismi neydi ya? Neyse, ben bunu açıklamaları falan koyarım. Evet. Bugün bu bunu oynayacağız. Yani ben bunu ben bunu bir tane short, ben bunun adını bir tane short videosunda görmüştüm. Bak. Um, bu çok değişik bir oyun ya. Yani bu benim ilk girdiğimde böyle bir şaşırdım yani. İlk gördüğümde şaşırdım. <coughs> Bir dakika. Ama short videomu koyabilir miyim? Ee, bunun şöyle bir şey vardı video. Çıkıyorlar şöyle. Oyunda oldu. <clears throat> Buranın arkasında bir, bir şeyden geçiliyordu. Bir dakika, ben şu kişinin kafasına çıksam acaba gözükür mü? Deneyelim. Bir dakika. Aa! Bir dakika. Bir dakika. Bu kişinin kafasına çıkmaya çalışacağım. Ah, tamam, bu kişi. O kişinin kafasına çıkmamı istemiyorum ama burada kişinin kafasına çık. Aa, gözükmüyor aynada. Buna bakayım. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like at, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bye. <laughs> Tabii de bu kadar değil. Bir dakika. Au. Bir dakika, şunu şöyle bir şey yapsam acaba dans eder mi? Bir dakika. Hmm. Aa, zıpladım yanlış. Oldu mu? Aa, oldu. Bir dakika.
Bir dakika bir şey yapacağım. Canlandırma yapacağım. Bak bende yok. <laughs> Ay ben inşallah bunu YouTube kanalıma eklemem. Edit yaparken de inşallah şuraya bir yazı koymam. Ondan sonra koyacağım. Aslında daha fazla yani bu videoyu daha fazla izlemeyi istiyor. Başka videolara gidin. Mesela ne bileyim işte. Kız neye bakıyor acaba ben? Ha. Siz de, ben sizin zamanınızı yemek <clears throat> istemiyorum. Ee, o yüzden bay bay. Ay yanlış yaptım, yanlış yaptım. Bay bay. Hadi bay bay. Sen hala bu videoyu mu izliyorsun? Başka videolara git dedim ya. Hadi hadi. Hadi başka bir videolara git. Allah Allah. Aman yemek istemiyorum. Hadi git. Bak. Bak başka videolara git. Bu videoyu izleme, tamam mı? Bak mesela ne bileyim işte. Ee, bu videonun altındaki videolara git mesela. Hadi git. Allah Allah. Aman da boş harcamak istemiyorum.